Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu akşamki bize kartlar ne mesajlar verecek? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Bakalım bu akşamki mesajımızda kartlar ne söyleyecek? Keder gözyaşları mutluluk gözyaşlarına dönüşüyor. Olgun birisin, biraz şüphecisin, düzeni sevensin, e, hayatınla ilgili böyle düzenin bozulduysa biraz alt üst durumda olmuş olabilir. Belki şu an çok canı sıkılıyor olabilir. Ama bu kartımız der ki üzülme, kederlenme, e, keder gözyaşları mutluluğa dönüşüyor diyor. Biraz daha sabredin. Kırık kırık yapan birisiniz diyor. Biraz daha e, böyle titizlikle, biraz daha temkinlisiniz. Bu yüzden diyor size. Hemen buradan da bir kart bakalım. Bu akşamki mesajımız gerçekten çok güzel bir enerjide. Ne kadar zorluk yaşarsanız, ne kadar e, zorlanırsanız hayatta, hayatta zor sınavlardan da geçmiş olabilirsiniz. Ama bu zor sınavlar sizin edindiğiniz tecrübeler oluyor. E, ve daha fazla güçleniyorsunuz diyor arkadaşlar. Seni öldürmeyen zorluklar daha fazla güçlendirir diye stok yapayım. Yani günün stoğu olsun. E, kadersel döngüde de iyiye gidişatınız var. Umutlarınız tükenmesin. Umutlarınızın peşinden gidin. Çünkü kader size güzel fırsatlar da getirecek diyor. Hoşça kalın.